Knut Hamsun, Dünya Nimeti Açlık. Knut Hamsun insan ruhunun derinliklerini çözümlemeye çalışmıştır. İnsan ruhunun derinliklerini çözümlemeye çalışmıştır. İnsan ruhunun derinliklerini çözümlemeye çalışmıştır. Genellikle sıradan insanları ele almış. Genellikle sıradan insanları ele almış. İnsan ruhunun derinliklerini çözümlemeye çalışmıştır. Genellikle sıradan insanları ele almış. İnsan ruhunun derinliklerini çözümlemeye çalışmıştır. Genellikle sıradan insanları ele almış. Genellikle sıradan insanları ele almış. Toplumun bireye karşı tutumunu, toplumun bireye karşı tutumunu eleştirmiştir. Toplumun bireye karşı tutumunu eleştirmiştir. Toplumun bireye karşı tutumunu eleştirmiştir. Toplumun, toplumun bireye karşı tutumunu eleştirmiştir. Toprağa bağlı hayatı yüceltmiştir. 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 Dünya Nimeti bin dokuz yüz yirmide Nobel Ödülü kazanmıştır. Dünya Nimeti bin dokuz yüz yirmide Nobel Ödülü kazanmıştır. Dünya Nimeti bin dokuz yüz yirmide Nobel Ödülü kazanmıştır. Kendi yaşamını konu aldığı Açlık romanı ile üne kavuştu. Kendi yaşamını konu aldığı Açlık romanı ile üne kavuştu. Ün, üne kavuştu. Kendi yaşamını konu aldığı Açlık romanı ile üne kavuştu. Dünya Nimeti bin dokuz yüz yirmide Nobel Ödülü kazandı. Dünya, kendi yaşamını konu aldığı Açlık romanı ile de üne kavuştu.